Değerli arkadaşlarım merhabalar, ben Müslim Çelik. Bilgi Sarmal Yayınları onuncu Sınıf Soru Bankası kitabımızı beraber çözüyorduk. Bugün de yüz sekiz ve yüz dokuzuncu sayfalardaki yazılıya hazırlık sorularını beraber çözeceğiz. Umarım faydalı bir ders, faydalı bir video olur. Birinci soruyla başlayalım isterseniz. Şimdi ben x'i arıyorum. İki kenarı da biliyorum. Ha, iki kenarı bildim. O zaman kosinüs teoremi, ancak hocam ben buradaki açıyı bilmiyorum. Nasıl yapacağım? Bu açıya alfa dediğimizde bu klasik bir soru demiştim. Konu anlatım kısmında oradan tekrar bakabilirsiniz. Burada da anlatacağım zaten. İç ters açıdan burası da alfa oldu. Kosinüs alfayı yukarıdaki dik üçgenden bulacaksınız. Baktığınızda altı, sekiz, on özel üçgeni oldu. Öyleyse kos alfa yukarıdaki dik üçgenden komşu dik kenar bölü hipotenüsten dolayı altı bölü on olacaktır. iki ile sadeleştirdiğinizde üç bölü beş olarak buluyorsunuz. Şimdi değerli arkadaşlarım, artık kosinüs alfayı bulduğumuza göre aşağıdaki C D E üçgeninde kosinüs teoremini uygulamak kaldı geriye. Ne yapıyorduk? Açının gördüğü kenarın karesi x kare eşittir. Diğer kenarların kareleri toplamı eksi iki tane diğer kenarların çarpımı çarpı kos alfa. E hocam zaten kos alfayı bulduk. Direkt yerine yazabilir miyiz? Evet yazalım. üç bölü beş diye yazdım. Şimdi burada on ile beş sadeleşti. iki kaldı. Sonrasında bakın değerlerini yazdığımızda x kare eşittir dördün karesi on altı. onun karesi yüz yapar. Eksi iki çarpı dört çarpı iki çarpı üç. Burası iki ile üç altı yaptı. iki ile dört sekiz yaptı. sekiz kere altı da eksi kırk sekiz oldu. O zaman arkadaşlar yüzden kırk sekiz çıkarırsam elli iki yapar. elli iki ile de on altıyı topladığımda altmış sekiz olarak buldum. altmış sekiz nedir? dört çarpı on yedidir arkadaşlar. O zaman iki tarafın karekökünü aldığımızda dört iki diye çıkar. X dediğimiz ifade iki kök on yedi olacaktır. Birinci sorunun cevabını bu şekilde bulduk. Hemen devam edelim. İkinci sorumuza bakalım. Burada A B C üçgenin kenar uzunlukları A B C birim olarak verilmiş. A B C çarpı B artı C eksi A eşittir B çarpı C demiş. Öncelikle dağılma özelliğiyle tek tek terimleri çarpalım arkadaşlar. Şimdi A ile B'yi çarptım. A B çarpı A C eksi A kare. Sonra B'ye geçtim. B kare artı B C eksi A B. Sonrasında C'ye geçtiğimde sırayla kaçırmadan çarpın. C B artı C kare eksi A C oldu. Eşittir B çarpı C var. Sonrasında düzenleyelim. Bakın neler var.
C kare var, B kare var, eksi A kare var. O zaman A kareyi karşıya attım. B C'yi de sol tarafa attım. Şimdi sağ tarafta sadece A kare kaldı. Burada birbirini götürecek ifadeleri silelim. A C ile eksi A C birbirini götürdü. Eksi A B ile artı A B birbirini götürdü. B C de karşı eksi olarak geldiği için B C'ler de birbirini götürdü. O zaman geriye ne kaldı arkadaşlar? Bakın C B kaldı. Artı B kare artı C kare kaldı. Zaten eksi A kareyi de karşıya göndermiştik. Tamam, burada bu eşitliği elde ettik. Tekrar düzenleyelim. A kare eşittir B kare artı C kare artı C B yaptı. Şimdi kosinüs teoremine benziyor. Kosinüs teoreminde ne yapıyorduk? A kare eşittir B kare artı C kare eksi iki tane B C ya da C B fark etmez çarpı kos alfa diyorduk. Burada neler eksik? Bakın bir kere artı olmuş, eksi de artı olmuş. iki vardı gitmiş, kos alfa vardı gitmiş. Demek ki arkadaşlarım bu eksi iki çarpı kos alfa aslında bire dönüşmüş diyorum. Neden? Çünkü bakın yukarıda sadece C B kalıyor. Siz eksi iki çarpı kos alfa yerine bir yazdığınızda aşağıdaki ile yukarıdaki birbirine eşit olacak. O zaman kos alfa dediğim şey ne oluyor? Eksi ikiye böldüğümde eksi bir bölü iki olacaktır. Şimdi bölgesinden dolayı eksi oldu değil mi? Kosinüs bölgesinden dolayı eksi oldu ikinci bölge olduğu için. Normalde kos alfa bir bölü iki olması için altmış derece olmalı. Kos alfa, bunu da hemen hatırlayalım. Kos alfa neye eşit oluyordu? Eksi kos yüz seksen eksi alfaya eşit oluyordu. Öyleyse artık toparlayalım. Şimdi eksi bir bölü iki eksi bölgesinden dolayı arkadaşlar şundan dolayı eksi geldi. Normalde altmış dereceydi. Ancak yüz seksenden altmış çıkardığım için kos yüz yirmi derece eksi bir bölü iki yapacaktır. Öyleyse açımız yani alfa açımız bize B A C açısını soruyordu. Böylece alfa açımızın değerini bakın yüz yirmi derece olarak bulmuş oluyoruz. İkinci sorunun cevabı da yüz yirmi derece oldu. Üçüncü sorumuza gelelim. Bu sorular biraz daha zorlayıcı sorular olmuş arkadaşlar. Yazılı hazırlık olduğu için zor sorular hazırlanmış. Zor soruları çözerseniz inşallah kolayları her halükarda halledersiniz diye dua ediyoruz. İnşallah öyle olur. Şimdi iki yedi arası beş birimdir arkadaşlar. Sonrasında üç on arası burası da yedi birim oluyor. Üçüncü cetvelinde bakın dikkat ederseniz üç ve on bir arasında yani sekiz olacaktır. Bizden A B C açısı yani şuraya alfa dersek alfa açısını soruyor. Öyleyse hemen kosinüs teoremine başlayalım. Çünkü üç kenarı biliyorum. Alfayı da kosinüsten bulabilirim. Alfanın gördüğü kenar yedi. O zaman yedinin karesi eşittir. Diğer kenarların kareleri toplamı beşin karesi sekizin karesi eksi iki tane beş çarpı sekiz çarpı cos alfa diyoruz. Şimdi cos alfayı bulup alfa açısına geçiş yapacağız. yirmi beş yapar. beşin karesi. Burası altmış dört yapar. Burası kırk dokuz yapar arkadaşlar. Ee, eksi burası da iki çarpı beş on. on kere sekiz seksen. seksen cos alfa oluyor. Şimdi değerli arkadaşlarım yirmi beş ile altmış dördü topladığımda seksen dokuz yapıyor. seksen dokuzu karşıya gönderdiğimde kırk dokuzdan çıkarsa eksi kırk yapacaktır. Eksi kırk eksi cos alfa oldu. Her tarafı cos alfayı aradığım için eksi seksene böldüğümde eksi kırk bölü eksi seksen eşittir cos alfa oluyor. Şimdi bunlar da sadeleştiğinde bir bölü iki eşittir cos alfa olacaktır değil mi? bir bölü iki cos alfa oldu. Peki kosinüsün hangi açı değeri için bir bölü iki yapar? Bir önceki soruda da söyledik arkadaşlar. Cos altmış bir bölü iki yapacaktır. Eksi bir bölü iki olsaydı altmışın bütünleri yani yüz yirmi derece diyecektik. Ancak burada direkt pozitif birinci bölgede altmış dereceyi bulmuş olduk arkadaşlar. O zaman üçüncü sorunun cevabı da altmış derece, alfayı altmış derece olarak bulmuş olduk. Hemen dördüncü soru şu yan tarafta. Dördüncü soruya bakıyorum. Burada neyi vermiş? Bakın. Açıyı ve kenarı, alfayı ve x'i vermiş ve kos alfayı vermiş. Bakın burada sinüs teoremi kullanmam lazım. Neden? Çünkü iki kenar ve ortadaki açıyı verseydi evet kosinüsle ilgili yorum yapabilirdim. Ancak burada alfayı net olarak vermemiş. X kenarını da vermemiş. Yani elimde net olarak iki tane kenar ve ortadaki açı yok. Onun için sinüs teoremi yapacağız. Sinüs teoremi de neydi arkadaşlarım? Kenar bölü kenarı gören açıydı. Yani on iki bölü sin otuz diyeceğiz. Eşit olmalı. Alfa da x'i gördüğü için x bölü sin alfa dememiz gerekiyor. Şimdi hocam burada kos alfayı vermiş ancak bize sin alfa lazım. Şimdi ben bunu not olarak yazdırıyorum genelde. Size de not olarak söyleyeyim. Eğer trigonometrik fonksiyonların değeri verildiyse, oranı verildiyse direkt bir dik üçgen çizmeniz lazım. Hemen bir dik üçgeni çizmeliyiz arkadaşlar. Ney? Alfa açısına bağlı. Alfa açısına bağlı dik üçgeni çizdiğimde bana kosinüs alfanın kök beş bölü üç olduğunu söylüyor. Yani komşu bölü hipotenüs yaptığımda bakın dik üçgenimde dik kenarı ve hipotenüsü bu şekilde yerleştirdim. O zaman Pisagor teoremi yaptığımda üçün karesi dokuz, kök beşin karesi beş. O zaman buraya da kök dört kaldı. Yani iki birim olacaktır alfanın karşısındaki kenar. Öyleyse sin alfayı bulabilirim. Karşı dik kenar bölü hipotenüsten sin alfa iki bölü üç olarak bulundu. Şimdi sin otuzu biliyoruz. Sin otuz nedir arkadaşlar? bir bölü ikidir. O zaman on ikiyi bir bölü ikiye bölersek on iki çarpı ikiden yirmi dört olacaktır. Burası da takla attır çarp yapıyoruz ya. Hani iki bölü üçtü. Takla attırdım. üç x bölü iki oldu. İçler dışlar yaparsam iki ile yirmi dört çarptım. kırk sekiz eşittir üç x. üçe böldüğümde de x'i on altı olarak bulmuş olurum. Zaten benden x'i istiyordu. on altı olarak bulduk. Dördüncü yazılıya hazırlık sorumuzu da bu şekilde tamamladık. Hemen beşinci yazılıya hazırlık sorumuzu çözelim. Burada da paraşüt, yamaç paraşütü mü?
Yamaç paraşütü de ekstrem sporlardan, uç sporlardan birisidir. Evet, paraşütle atlama yapan Rukiye, Elif ve Batur isimli üç arkadaşın belirli bir anda havadaki konumları A B C üçgenini oluşturuyor. Tamam. yirmiyi vermiş, altmışı vermiş. B A C bakın. Şimdi B C A'ya alfa dersem o zaman B A C'de alfa artı doksan olacak ya. Onun için B C A'ya alfa diyorum. B C A şuraya alfa dedim arkadaşlar. O zaman B A C, B A C açısı da alfa artı doksan derece oluyor. Şimdi iki açı ve kenar. Ya bu çok bariz belli. Sinüs teoremi yapacağız. Açının gördüğü kenar bölü o açının sinüsü, yani sinüs alfa artı doksan eşit olacak. Burada da yirmi bölü sin alfa diyoruz arkadaşlar. Şimdi birbirini doksan dereceye tamamlayan sinüs ve kosinüs değerleri eşit oluyordu. Şimdi o zaman sinüs burada alfa artı doksan ya, birbirini doksana tamamlayan ne olur? Eksi alfa olması lazım bunun. Kos eksi alfa olmalı. Çünkü ikisini topladığınızda bakın doksan oluyor. O zaman sinüs alfa artı doksan yerine kos eksi alfa yazabiliriz. Şu altmışla da yirmiyi sadeleştirelim. Burası üç olsun. Yani ne oldu? üç bölü kos eksi alfa eşit oluyor. bir bölü sin alfa diyebiliriz. Burada bir özelliği hatırlatmam gerekiyor. Kos eksi alfa, bunu not olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Kos alfaya eşittir. E, çünkü çift fonksiyondur. Bunu ileriki zamanlarda anlatırız fonksiyon bağlantısını. Çift fonksiyon olduğu için eksi alfa kos alfaya eşit. Mesela sin eksi alfa burada tek fonksiyondur. O zaman eksi sin alfa olur. E, bu özellikleri de vermiş olalım. Öyleyse kos eksi alfa ne olacak? Kos alfa olacak arkadaşlar. Şimdi bizden kotanjant istiyor. Kotanjant da kos bölü sin demektir. Öyleyse bakın şu kos alfayı karşıya içler dışlar şeklinde karşıya çarpım olarak attığımda üç eşittir bir ile kosu çarptığımda kos alfa bölü sin alfa yapıyor. E bu da zaten kotanjant değil mi? Kotanjant alfayı da üç olarak bulmuş oluyoruz. beşinci soruyu da tamamladık. Hemen altıncı soruya geçelim. Ha, bu altıncı soru değil. Yazılı hazırlık ikinci testin birinci sorusu. Tamam arkadaşlar, fark etmez. Ee, ikinci say yani yüz dokuzuncu sayfadaki yazılı hazırlık sorularıyla devam ediyorum. Evet, bu soru da benim yazdığım bir sorudur arkadaşlar. Zemine dik ve doğrusal şekilde A ve B noktalarını hedef alan bir okçu şekilde gösterilmiştir diyor. Okçu B noktasına hedef alıp oku attığında ok havada doğrusal olarak yüz yirmi metre yol aldı. Buraya geldi. Okçunun hedefini B noktasından A noktasına çevirmesi için A noktasına doğru otuz derece dönmesi gerekiyor. Yani şunu söylüyor, burası otuz derecedir diyor. Okçu B noktasına hedef almışken zemine paralel bir doğruda atış yapmak için on derece aşağı yönde döndürecek. Yani şöyle arkadaşlar, zemine paralel deyince şuradaki açımız da on derece oluyor demek istiyor. Buna göre A ve B noktaları arasındaki uzaklık kaç metredir? Kos kırkı da vermiş zaten. Mavi ile çizdiğim zemine dik oluyor, doksan derece olacak. Çünkü A B zemine dikti. E biz de zaten paralel çizmiştik zemine. O zaman burası da doksan derece oldu. Şimdi şuradaki açı otuz ve ondan dolayı kırk derece oldu. Öyleyse burası da elli derece oldu değerli arkadaşlar. elli derecenin gördüğü yüz yirmi. Ne yaparız burada? Sinüs teoremi yaparız değil mi? O zaman yüz yirmi bölü sin elli deriz arkadaşlar. Sin elli eşit olacaktır. otuzun karşısındaki de A B kenarı, yani oraya da x diyelim. Zaten aradığım şey A B, x bölü sin otuz diyeceğim. Şimdi şunu bilmemiz lazım. Birbirini doksan dereceye tamamlayan sinüs ve kosinüs değerleri birbirine eşit oluyordu. Öyleyse sin elli kos kırka eşittir. Yani buraya sıfır virgül altı yazmam lazım. Bunu da onla genişletelim değil mi? onla genişlettiğimde virgülden kurtaracağım. Yukarısı bin iki yüz bölü aşağısı altı oldu. Eşittir x bölü sin otuz da bir bölü iki demektir. E, x'i bir bölü ikiye bölersem aslında x bölü bir bölü ikiden sağ tarafta iki x yapıyor. Sol tarafta bin iki yüzü altıya böldüğümde iki yüz yapacaktır. iki x iki yüz ise x'imizi yüz olarak bulmuş oluruz. Birinci sorunun cevabı yüz oldu. Kendi sorumu da biraz <laughs> zorlanarak mı çözdüm bilmiyorum. Kendi yazdığım soruydu. Hemen ikinci soruya geçelim arkadaşlarım. Şimdi ön yüzü mavi, arka yüzü gri olan A B C üçgeni biçimindeki şekil birde verilen bir kağıt A D boyunca ok ile gösterilen yönde katlandığında C noktası şekil ikideki gibi B D üzerindeki C üssü noktasına gelmektedir. Katlama soruları daha kolay oluyordu arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Çünkü niye? Katlanan üçgenler eş oldu. O zaman bakın şurada katlama çizgisine göre bir tane üçgen oluşturdum dediğimde üst üste gelen üçgenler hani eş oluyor ya, o zaman bir kere burası doksan derece ise şura otuz derece otuz derece. Hocam neden doksan derece? Çünkü kenarları üst üste katladı arkadaşlar. Kenarları üst üste katladığı için A D yükseklik oldu. Buradan dikme oldu. Ondan burası doksan derece, burası altmış, zaten burası da altmış derece oldu. Burası on beş birim, şurası da on beş birim oldu. Tabanlar da eşit uzunlukta olacak ama bakalım nasıl bulabiliriz onları. Şimdi şuradan otuz altmış doksandan bulurum kolaylıkla. doksanın karşısı on beş, otuzun karşısı yarısı, yani yedi buçuk diyelim. Hani on beş bölü ikiden yedi buçuk. Burası da yedi buçuk oldu. Yani on beş oldu. Bakın buranın uzunluğu on beş oldu. Sonrasında arkadaşlar tamamı yirmi bir dediği için buraya da altı birim kalıyor arkadaşlar. Ne, ne demişti şu noktada? C üssü demişti. O zaman B C üssü arası da altı birim altı santim oldu. Şimdi bizde ne istiyor? Sinüs B A C üssü. Ha, buraya alfa dersek arkadaşlar. Bakın sin alfa bölü sonrasında A B C üssü. Yani şuraya da beta diyelim. Ha tamam. O zaman sin alfa bölü sin beta'yı istiyor bizden. Sinüs teoremini uygulamamız lazım sanırım. Şimdi alfanın gördüğü kenar altı, beta'nın gördüğü kenar on beş. O zaman altı bölü sin alfa eşit olacaktır on beş bölü sin beta değil mi?
Şimdi sin alfa bölü sin beta'yı istediği için sin alfayı karşıya on beşte takas edeceğiz. on beşte yer değiştireceğiz. İçler dışlar. altı bölü on beş eşittir sin alfa bölü sin beta olacaktır. Şimdi aradığımız zaten buydu. Sadeleştirelim o zaman. üçe bölersem iki bölü beş olacaktır cevabım. İkinci sorunun cevabını da iki bölü beş olarak bulduk. Hemen üçüncü soru. Üçüncü soru yanda sanırım dört soru var. Evet, bu testimizde de dört soru var arkadaşlar. Son iki soruya geldik. Bu da benim yine e, yazdığım sorulardan birisi. Aşağıda verilen saatin akrebi yedi birim, yelkovanı ise beş kök iki birim uzunluğundadır. Yani şu akrep kısa olandı yedi birim. Uzun olan da beş kök iki, yani dakikayı ölçen yelkovan oluyor. Buna göre saat on üç otuz iken akrep ile yelkovan uç noktaları arasındaki mesafeyi soruyor. Şunu soruyor arkadaşlar. Bu da saate bakarken aklıma gelmişti bu soru. Şunu siyahla gösterdiğim uzunluğu soruyor. Şimdi öncelikle şunu belirlememiz lazım. Bu analog saat üç yüz altmış dereceyi gösteriyor ya. Kaç parçadan oluşuyor? on iki parça. O zaman her bir parça on ikiye böldüğümden otuz derece olarak bulunuyor. Bakın her bir parça otuz dereceyi gösteriyor. Şimdi saat bir buçuk diyor ya. Bakın altı beş arası bir bütün, beş dört arası bir bütün, dört üç arası bir bütün, üç iki arası bir bütün ama saat bir buçuk olduğu için tam bir ile iki arasında olacak şu mavi ok. bir ile iki arasında olacağı için buradan da bir on beş derece gelecek. Yani otuz, altmış, doksan, yüz yirmi, bir on beş daha yüz otuz beş. Burada oluşan üçgende siyah kenarı gören geniş açı yüz otuz beş derece oluyor. Öyleyse kosinüs teoremi yapınca olay bitecek. Aradığım şeye x diyelim arkadaşlarım. Şimdi burası beş kök iki, burası da yedi. Öyleyse başlayalım kosinüs teoremine. X kare eşittir yedinin karesi artı beş kök ikinin karesi eksi iki tane yedi çarpı beş kök iki çarpı cos yüz otuz beş oldu. Buradaki açımız yüz otuz beş. Peki cos yüz otuz beş yerine ne yazabiliriz? Hemen bunu da hatırlatalım. Konu anlatım kısmında bol bol söyledim ama cos alfa nedir arkadaşlar? Eksi cos yüz seksen eksi alfadır. Yani yüz otuz beş derece dediğim eksi cos kırk beş derece oluyor. Cos kırk beş de kök iki bölü ikidir. İsterseniz bunu ikizkenar dik üçgen çizerek de görebilirsiniz. Şimdi şöyle yapalım. Bakın şurada eksi iki çarpanı var ya. Burada da payda da iki var. Bir de önünde eksi var ya. Eksi kök iki bölü iki. Şu ikiler ve eksiler gitti diyelim. Yani artı oldu. yedinin karesi kırk dokuz. beş kök ikinin karesi. beşin karesi yirmi beş. Kök ikinin karesi de iki. O zaman burası elli yaptı. Şimdi eksiydi, işlemin eksisi artı oldu. Çünkü neden? Eksi cos kırk beşten dolayı artı oldu. Cos yüz otuz beş ile eksi ikinin paydası sadeleşmişti. Burada kök iki kalmıştı.
O zaman beş kök iki ile kök ikiyi çarptığımda kök ikiler iki yapar. iki kere beş on, on kere yedi yetmiş yaptı. Bu da x kareye eşit değerli arkadaşlarım. Şimdi elli ile yetmişi topladım yüz yirmi. yüz yirmiye kırk dokuz ekledim yüz altmış dokuz. yüz altmış dokuz da iyi bildiğimiz bir sayı. on üçün karesidir. X kare yüz altmış dokuz ise arkadaşlar x buradan on üç olarak bulunacaktır. Çünkü x negatif olamaz. Uzunluk olduğu için tanıma aykırı arkadaşlar. O yüzden x'imizi on üç olarak bulduk. Üçüncü soruyu da bitirdik. Haydi son soruya geçelim arkadaşlarım. Son soru, uf, bu biraz uğraştırıcı bir soruya benziyor gibi. Sanırım yalan olmasın bu da benim yazdığım soruydu ya da soruya benziyor. Çünkü böyle bir soru, sarkaç sorusu yazmıştım. İnşallah yanlış söylemiyorumdur. Bu da benim yazdığım soru olabilir. Şimdi buradan bir dikme indirdiğimde öncelikle kırk beş kırk beş doksan yani ikizkenar dik üçgen elde ediyorum. Bura altı santim, bura dört santim dedi. Başka bir şey vermiş miydik? beş kök iki diyor. Neresi? O M uzunluğu beş kök iki. Bakın şurası beş kök iki. İkizkenar dik üçgen olduğu için diğer dik kenarlarım da beş beş oldu. Hep dik üçgenler oluşturmaya çalışacağım arkadaşlar. O zaman şurada da şöyle bir dik üçgen oluşturalım. Bakın şöyle. Sonrasında şurada da yine bir dik üçgen oluşturalım. İpin uzunluğunu biliyoruz. İpin uzunluğu sabit beş kök iki oluyor. Sonrasında şurası doksan derece oldu. Bakın yükseklik olarak dört ile altı arasında iki birim fark var. O zaman burası iki birim oldu. ikiyi bulduktan sonra şu yan tarafa taşıyalım arkadaşlar. beş iki daha. O zaman şu dik kenar yedi birim olacaktır. E, hipotenüsü de biliyorum. O zaman Pisagor teoremi yaptığımda beşin karesi yirmi beş kök iki iki elli. O zaman yedi de kırk dokuz. Demek ki şuraya da bir kaldı. Ha, bakın şurası altı birim oldu ya. O zaman A B arası da altı birim olacaktır. Demek ki şurası da altı birim oldu. E, burada şu maviyle tırtıkladığım üçgene baktığınızda iki ve altı dik kenarları. Pisagor teoremi yaptığımda ikinin karesi dört, otuz altı kök kırk yapar. Yani iki kök on oldu bu uzunlukta. Şimdi bizden ne istiyor? Hala bulamadık. Tanjant x'i soruyor. Kenar uzunluklarını bulduk aslında. Bakın beş kök iki, beş kök iki, iki kök on. Bu noktadan sonra şu yeşille boyadığım üçgene bakarsanız üç kenarını bulmuş olduk. Biraz zorlayacak ama yapacağız arkadaşlar. Bu üçgenin üç kenarını da biliyoruz. O zaman x'e bağlı kosinüs değerini bulup dik üçgen çizip o dik üçgende tanjanta geçiş yapabiliriz arkadaşlar. O zaman başlayalım. Açının gördüğü kenarın karesi yani iki kök onun karesi dört çarpı ondan kırk yapar. Eşittir diğer dik kenarların kareleri toplamı. Yani beş kök ikinin karesi elli. elli artı elli diyorum. Eksi iki tane diğer dik kenarlar beş kök iki çarpı beş kök iki çarpı cos x diyeceğiz.
Şimdi şu elli ile elliyi topladım, yüz yaptı. beş kök iki ile beş kök ikiyi çarptığımda burası da elli yaptı. Sonra eksi iki ile çarptığım için eksi yüz cos x yaptı. Şimdi yüzü karşıya atarsam arkadaşlar kırktan yüz çıkarsa burası ayrı düşüneceğiz. kırktan yüz çıkardığımda eksi altmış eşittir eksi yüz çarpı cos x oldu. Şimdi ben cos x'i arıyorum ya, her tarafı eksi yüze böldüğümde eksi altmış bölü eksi yüz, burası eksi yüz, eksi yüzler sadeleşti. Eksi altmış bölü eksi yüz, eksi yirmi ile sadeleştirirsem üç bölü beş yapacaktır cos x. O zaman x açısına bağlı bir dik üçgen çizdiğimde arkadaşlarım bakın x açısına bağlı, kosinüse bağlı ya, komşusu üç, hipotenüsü beş oluyor. Karşı dik kenarda dört oldu. Şimdi artık x'e bağlı tanjantı bulabiliriz, söyleyebiliriz. Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Tanjant x'imiz dört bölü üç olarak bulunmuş oldu. Son soru biraz zorladı gibi ama e, genel bir tekrar yapmış da olduk. Arkadaşlarım bu soruyla beraber testimizi bitirmiş olduk. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Yazılılarda da Allah yar ve yardımcınız olsun. İnşallah en yüksek notları alırsınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.